Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Arkadaşlar robloxta hapisten kaçış oynayacağız. Ne diyor? Oğlum ne bakıyorsun lan? Nasıl bir konuşma şekli? Sen var ya. Patak manyağı yaparım ha, biliyorsun değil mi? Sen patak manyağı yaparım. Şunlardan alıp şunu atamıyor muyuz arkadaşlar? Gardiyan bey, şundan alıp size atabilirim değil mi? Bir sakınca yok mu? Tamam da nasıl alacağız? Neyse. Ne bu? Aa, Lisa. Lisa kim lan? Sonra birkaç kişi daha geldi oğlum. Allah. Hii. Vay vay vay. Havalandırma. Vay, ne havalandırması oğlum. Oğlum biz buradan nasıl kaçacağız? Açar mısınız kapıyı? Ben de yemek istiyorum ama. Acıktık yani şurada. Şurada gizli geçit yok mudur lan? Buradan tuvaletimi... Ne? Gerçekten bunu bilmiyordum arkadaşlar. Allah, o ne? Heh, level bir Underground. Şu an kanalizasyondayız ha. Ya içine düştük. Şuradan yürüyeceğim arkadaşlar. Aman çok pis ya burası. Allah ekber. O neydi? Arkadaşlar o neydi? Ha, ama buraya buraya. Bu nasıl bir konuşma şekli ya? Hop. Şimdi şuradan şuraya atlayalım herhalde. Neyse şuraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Hop. Geldik. Eğer arkadaşlar böyle böyle tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Diyeceğim de ben niye öldüm? Aha. Borulara değmeyeceğiz. Ben de arkadaşlar boruların üstünden geçeceğiz sandım. Ama ama yapılmıyor ki bu. Arkadaşlar bu yapılmıyor. Aa, nasıl yaptım lan? Ya. Gene yapamadık. Tamam bak bu sefer Yapacağım. Hmm. Ben galiba yine yapamadım arkadaşlar. Skip tag falan diyordu da neyse dur şimdi bizi tekrar oraya atar. Ay. Ha. Sen kimsin lan? Aa, Mehmet. Ne o? Mats Y bin beş yüz on beş bin falan diyor neyse. Ya o buradan geçemiyorum ya. Arkadaşlar ben sonunda yaptım bunu. Yani bayağıdır yapmaya çalışıyorum. Olmuyor, ne diyor? Arkadaşlar böyle bir konuşma şekli var mı? Nasıl bir konuşma şekli Allah aşkına? Ha, çok kolay. Oy, zorlaştı. Allah'tan tırmanma vermişler ha. Olmasaydı ben şimdi yaptım. Ya bu ne ya? Arkadaşlar leş gibi suyun içine yürütüyorlar. Siz anladınız nasıl bir su olduğunu. Hmm, Allah. Her level iki. Tvent. Ne? Bura ne lan? Checkpoint'imizi alalım. Aldık galiba. Kırmızılara değmeyeceğiz. Hop. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Aha. Hop. Geldik. Checkpoint'imizi alalım. Tamamdır. Geçtik arkadaşlar. Ya bir de borda mı yürütüyorsunuz bizi? Borulardan atlattınız. Bir de borda mı yürütüyorsunuz ya? Arkadaşlar ben bir yapayım hemen geleceğim. Arkadaşlar yaptım. Allah. Son sürat gittim ama yandı sonunda ya. Ya burada da nasıl yandıysam artık. Tamamdır, buraya da geçtik. Checkpoint'imizi al. Ve hadi bakalım. Gene boru ama lavda olmaz yani. Şimdi arkadaşlar ben level üçe geldim. Allah.
Hmm, Ben de bir, şimdi az öncekini bitirdim. Tabii biraz zorladı. Ama yine de bitirdim. Aa, sen kimsin? Şuradan geçsek olur mu abi? Aa, orada geçiyormuş. Ne diyor? Hey look Thomas. Vallahi arkadaşlar İngilizcem yok ama anlamış gibi yapıyorum. Yani siz çaktırmayın. Ee, biraz sesini kısalım. Kıstım. Neyse. Allah. Ee, ne yapacağım? Ha. Arkadaş. Gördüler. Ne oluyor? Kardeşler yardım edin. Hayır, polis gelmesin. Ne olur gelmesin. Oo. Hayır ne olur hücreme atmayın beni. Nasıl kaçacağım ben buradan? Hayır. Kıyma. Ama yapma ya. Hı. Hala şey ötüyor. İşte. Arkadaşlar ben buradan geçemem nasıl? Kola mola alamıyor muyuz ya? Gene gördü. Ama abi niye görüyorsun? Yok, kafam düştü. Ama beni niye görüyorsun? Hı? Seni görüyor mu? Sen mahkumsun. Allah. O lan. Hı. Arkadaşlar az önce olanı gördünüz mü? Şeyin içine girdim dolabın. İpucu verseniz olmaz mı? Şişt, kardeş. Kardeş bir yardım etsene. Hadi lan bir yardım et oğlum. Kardeş. Arkanı dön arkanı. Şşt. Lan. Lan bana yardım et lan hadi. Yardım et lan. Yardım et lan. Ya of. Kimse yardım edemez mi? Sen yardım eder mi? Bakayım. Bunu sen niye alıyorsun? Ha bak bastım yemeğine. Hı. Seninkine de bastım. Seninkine de bastım.
Sen niye alıyorsun oğlum? Bana değer var mı? Varmış. Ben de yemek almaya gidiyorum. Yemek var mı abiler? Yemek verin. Yemek verin lan. Arkadaşlar ben bunu çözmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben oradan çıktım. Burası nere? Aha. Ha, burası hiçbir yer değilmiş. Arkadaşlar bir tekrar havalandırmaya girdik. Burası. Hı. Heh. Arkadaşlar kartı aldık. Yavaş. Koş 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 koş. Koş arkadaşlar koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar bu oyunu size de tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun yani. Hii. Ya gene mi parkur? Oğlum parkur yapa yapa içimiz dışımıza çıktı ya. Yav. Yav. Zing. Geçtik. Bura nere? Ben anladım. Galiba şu şeyleri değmeyeceğiz bakayım. Aa. Ha. Engellere mi değmeyeceğiz acaba? Peki. Evet. Buradan da gidilmiyor ha. Kurnazlara bakın. Gel. Hı. Şimdi buradan geldim. Dondurma. Dondurma isteyen var mı? Burada bir yer var. Anam. Onu tutulmuştum lan. Allah. Sıkıştım. Yardım edin. Arkadaşlar kaldım burada. Ya, bir el atar mısınız? Arkadaşlar ben burada kaldım. Neyse arkadaşlar ben burada kaldım artık. Ee, öbürkü başka bir video devam ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.